Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi önümde, e, önümüzde tripodumuz var arkadaşlar. Ve tripodumuzu süsleyeceğiz. E, ben birazcık başladım süslemeye. Ben birazcık süslemeye başladım arkadaşlar. E, şimdi öncelikle süslerken neleri kullanacağımızdan size söyleyeyim. E, şöyle annemin Migros'tan almış olduğu üç tane hologramlı bant var. Yeşil hologramlı bantımız, mavi hologramlı bantımız ve pembe hologramlı bantımız var. Bir tane makasımız var. Şimdi isterseniz, biraz süslemek isterseniz Mozart'ın keçeli kalemlerini ben kullan kullanabilirim belki ama kullanmayabilirim de. Ben ilk olarak ne yaptım biliyor musunuz? O üç rengi, rengi buralara böyle tek olarak yapıştırdım. Pembe, mavi ve yeşil. Daha sonra bunun olduğu yerde arkadaşlar bir tane şöyle köpük gibi bir şey vardı ve bu çıktı. Baya böyle hep yerinden çıkıyor ve yapışkanları da e, telefonuma yapışıyordu. Bakın bir daha da yapışamadı zaten. Fazla yapışkanı da kalmadığı için ben de yapıştıramadım. Onun için ben de hem telefonum zarar görmesin diye buralardan buralara bantladım. Bantlıyorum daha doğrusu, süslüyorum. E, hologramla mavi banttan yardım aldım burada da. Bakın şöyle altı da böyle. Bu arada ben bunu nereden aldım diye sorarsanız arkadaşlar A yüz birden aldım. on yedi ayın on yedisinde gelecekti. Evet arkadaşlar, ben ilk olarak mavi hologramlı bandımı aldım. Ee, ve buralara doladım. Yeşil ve pembe olarak. Ama bütün yerlerini yapmayacağım. O zaman çok göz alıcı olur. Ee, o yüzden ben tek böyle yapsam böyle hoş dursun diye geri kalanları siyah kalacak. Belki başka bir şeyler yaparız. Daha sonra tekrardan mavi hologramlı bandım aldım ve buraya bir şerit haline yapıştırdım. Şöyle kesmedim ama kalındı. Bakın altına da girdi. Şimdi geri kalan şu iki yerinde başka pembe ve yeşil yapacağım. Şöyle azıcık keseceğim. Çok maviyi kapamasını da istemiyorum. Ve çok da dibe girmesini de istemiyorum. Ama şöyle yapabiliriz. Benim aklıma şimdi fikir geldi. Her yerini mavi yapalım. Mavişin ucunu. Ha. Evet. Şimdi alıyorum. İnce ince keseceğim bunu. Şuradan bir. Oo. Siz de isterseniz Migros'tan gidip bunları alabilirsiniz. Ve ben bunların kırtasiye alışverişini, kırtasiye şeyini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bandımı İkiye ayıramıyorum. Bu şekilde bant yapacağım. Bir dakika. Birazcık zorlanıyorum. Evet. Arkadaşlar yalan söyleme, söylemeyeyim. Ben daha yeni yapmaya başladım ve aklıma da bu tripodumu süslüyorum şey videosu geldi. Bakın böyle oldu. Bence gayet güzel oluyor. Başarılı gidiyoruz. Hop, buradan küçük minik parçamızı daha aldık. Evet. O. Ay yapamadım. Ağlayacağım ya. Ha. Oldu. Arkadaşlar bu arada da bir şey söyleyeceğim. Bilmeyenleriniz varsa ben açıkçası daha yeni öğrendim. Enes Batur Covid on dokuzda yani koronavirüsüne yakalanmış. Haberlerde bugün çıktı. Daha önceden de çıkmış galiba zaten. Ben bugün öğlen haberlerini gördüm A T V Haber'de. Ve üzüldüm. Çünkü ben Enes Batur'u seviyorum ve izliyordum. Severek izliyordum. Aynı zamanda Ece Naz abla da, Ece Naz Uçar da ee, koronaya yakalanmış. Ee, Sancaktepe'deki yurtta şey yapıyorlarmış. Bu arada bu şekilde görünüyor. Ee, şurasına bant yapıştıramam çünkü buradan açılıp kapanıyor. Ama buralarına yapabilirim. O yüzden oraları da yapacağım. Ama ondan önce bunun üzerine bir tane daha yapacağım. Mavi bandımız kalmasın. Tamam. Buralarda bir yeşil bir pembe yapalım. Şöyle yeşil bandımızı alalım. Çok uzun kesmemize gerek yok. Kalmasını istemiyorum bandımızın. Çabucak bitmesini de istemiyorum. Çünkü çok güzel renkleri. Şu şekilde kestim bakın. Hologramlı dediğim gibi. Şuradan alalım. Biraz daha kısaltmamız lazım. Evet. Hmm, gitti. Gitmemiş. Olsun. Şöyle. Evet. Ay, siz göremiyor musunuz? Bakın. Ay bence çok hoş oldu. Şimdi şöyle altına da yapıştıralım. Hmm. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi pembeden de aynı şekilde işlem yapacağım. Dediğim gibi çok uzun kesmiyorum. Çok, çok kısa da kesmiyorum. Tam kararında oluyor bence. Biraz bunu da kısaltmamız lazım.
Zaten daha sonradan ekleme yapıyoruz. Hoppa. Evet, bakın bu tam geldi. Çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Arkası böyle kaldığı için pembişin şuraya bir tane yapıştıracağım. Bunu da böyle öne alacağım. Ay pembiş pembiş örnek olduk arkadaşlar. Bakın benim de üzerimde pembiş var. Evet. Bakın. Bence çok şirin oldu. Tripodumun bir de burasını e, bir şey yapmak istiyorum. Orayı da hepsinden karışım yapalım. Bir de oraya da bence pembiş yapalım. Ama çok ince yapacağım. Evet, kestim. Bunu şöyle şu şekilde evet yapıştırdım. Allah. Evet arkadaşlar, ben tripodumu bugün bu, bu şekilde süsledim. Bakın hologram bantlarla. Ve son olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan büyük ihtimalle görünmeyecek ama ben sarı renkle bunun bu ayağına, evet görünmüyor, otuz altı yazıyorum. Çünkü otuz altı aboneyiz arkadaşlar. Hop, kalemimizi de koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, sadece üç adet renkli bant ve bir makas kullanarak tripodumu ben süsledim. Siz de bu üç renk hologramlı bantlardan istiyorsanız Migros'a gidip bulabilirsiniz ya da Şok'a gidip bulabilirsiniz. Ee, orada hala vardır büyük ihtimalle. Ee, yalnız burası tutmuyor. Onun için ben bunu şu demire şöyle şu şekilde yaptım. Bakın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.